Geldiniz. Nazlı ile Murat'ın mutluluklarına gölge düşürmek için her türlü yalanını ortaya atan Melek şimdi de hamilelik yalanını ortaya attı. Tabi Nazlı bu durum karşısında adeta yıkılıyor. Ancak Melek'in bu yalanının çok uzun sürmeyeceğini düşünüyoruz. Çünkü Ayşe ile fikirleri ters düşmeye başladı. Özellikle Ayşe'yi tehdit etti ve bu da Ayşe'yi kara kara düşündürüyor. Ayşe Melek'in bu şantajlarına bir süre boyun eğecek ve e, Melek'in e, testine de yardımcı olacak ve bu test sonucu pozitif olarak Murat'ın karşısına çıkacak. Ancak Melek'in e, bu durumunda da bir oyun olduğunu düşünen Asude ile Murat e, bu teste kesinlikle inanmayacaklar. Tabii bu durumda Nazlı'nın durumu da oldukça vahim. Çünkü Nazlı bu durumu öğrendikten sonra adeta yıkılmış durumda ve e, Murat'la araları bir süre e, açılacak. Bu çirkin iftira e, bir süre devam eder fakat e, dediğimiz gibi artık e, bu olayların ortaya çıkma zamanı geldiğini görebiliyoruz. Artık bu tahammül edemeyecek bir durumdur. Murat ise bu duruma gerçekten çok bozulmuş durumda. Nazlı'nın gönlünü almak için Nazlı'ya bu durumun yalan olduğunu söylemeye çalışıyor. Fakat Nazlı testin durumuna göre Murat'a karşı tavır sergiliyor. Ancak önümüzdeki bölümlerde gerçekten bu durumun yalan olduğu ortaya çıkacaktır. Ela ile Furkan da aynı hastanede fakat Ela'nın hafızasının gittiğini düşünüyoruz. Çünkü onları tanımıyor artık. Levent ise doktora evde kavga ettiklerini ve karı koca olduklarını söylüyor. Muhtemelen Ela ile Levent gidecekler fakat Furkan bu duruma izin vermeyecek. İyi seyirler.